Yıllardan iki bin dört, aylardansa Martken UEFA Şampiyonlar Ligi harika bir tura sahne oldu. Çeyrek finalde Monaco ile eşleşen Real Madrid, turun ilk maçında rakibini Santiago Bernabéu'da konuk etti. Fransız ekip ilk yarının son anlarında bir sıfır öne geçerek sürpriz yaşatmış, ancak İspanya temsilcisi bunun ardından tam dört gol bularak adeta fişi çekmişti. Maçın seksen üçüncü dakikasında skor bulan Fernando Morientes ise ikinci maç öncesi ufak da olsa bir hayat öpücüğü verdi. İkinci mücadele ise yine UEFA Şampiyonlar Ligi tarihinin en büyük geri dönüşlerinden birine sahne olan doksan dakikanın yaşanmasına vesile oldu. Rakibiyle kendi sahasında karşılaşan Monaco, ivedilikle gol bulması gerektiği maçta ilk golü yiyen taraf oldu ve belki de birçok kişinin umutlarını yıktı. Maçın otuz altıncı dakikasında Raul sahneye çıkarken Fransızlar için zaman giderek tükeniyordu. İlk yarının son düdüğü çalınmadan hemen önce beraberlik golünü atan Ludovic Giuly, büyük bir başarının da temelini atan isim olduğundan habersizdi. İkinci yarı bu skorla başlarken kırk sekizinci dakikada sahneye Fernando Morientes çıktı. Bu sonuçla Real Madrid tur atlıyor, Monaco ise defteri kapatıyordu. Tabii ki Ludovic Giuly pes etmemişti ve atacağı bir golün daha olduğunun habercisiydi. Zira öyle de oldu ve Fransız yıldız altmış altıncı dakikada İspanyolların hayallerini yıktı. İlk maçı Madrid'de iki farklı kaybettikten sonra tur atlamayı başaran Monaco sadece bu iki maçta bile tarihinde büyük bir başarı sayfası yaratmış oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin iki bin üç iki bin dört sezonu çift ayaklı turlardaki en büyük geri dönüşlerden birine sahne oldu. O zamanlar tarihinin en iyi kadrolarından birine sahip olan ve toz pembe yıllar yaşayan Deportivo La Coruña son dörde kaldığı turnuvanın çeyrek finalinde İtalyan devi Milan'la eşleşmişti. Turun ilk maçı Çizme'de San Siro'da oynanmış ve ev sahibi ekip beklendiği üzere rahat bir galibiyet almıştı. Walter Pandiani ile öne geçen rakibini Kaka'nın iki ve Andriy Shevchenko ile Andrea Pirlo'nun birer golüyle deviren kırmızı siyahlılar turun kapısını sonuna kadar aralamıştı. Herkes peri masalı yaşayan Deportivo'da hikayenin sonuna gelindiğini düşünüyordu. Ama İspanyolların rövanş maçında bir sürprizi vardı. Akdeniz temsilcisinin bir başka Akdeniz ekibini saf dışı bırakabilmesi için ya gol yemeden üç gol atması ya da dört farklı galibiyet alması gerekiyordu. Ne mi oldu? Deportivo ilk maçta olduğu gibi bu karşılaşmada da Walter Pandiani'nin golüyle bir sıfır öne geçti.
Dakikalar otuz beşi gösterdiğinde sahneye Juan Carlos Valeron çıktı. Devre bitmeden önce de tecrübeli forvet Albert Luque sazı eline aldı. Milan ne olduğunu anlamadan skor tabelası üç sıfıra gelmiş ve Deportivo kalan kırk beş dakika için daha da umutlanmıştı. İkinci yarının ilk yarım saati rölantide geçerken Deportivo La Coruña son kurşununu yetmiş altıncı dakikada sıktı. altmış altıncı dakikada oyuna giren Fran bundan on dakika sonra kaydettiği golle turu takımına getirmiş olurken Deportivo La Coruña da tarihe geçmiş bir takım haline geldi. Şampiyonlar Ligi defterinde bir sayfa daha dolmuştu. Futbolda bir milenyumun sonu en güzel nasıl biter diye bir soru sorulsa, bin dokuz yüz doksan dokuz Şampiyonlar Ligi finalinde oynanan Manchester United Bayern Münih maçı bunun en güzel yanıtı olurdu. Mayıs'ın son haftasında İspanya'nın Barcelona kentinde bir araya gelen bu iki takım, yirminci yüzyılın son Şampiyonlar Ligi finalinde oynamanın haklı gururunu yaşıyordu. Efsane isimlerle dolu bir Manchester United ve Almanya futbolunun o dönemki temelini oluşturmak üzere olan bir Bayern Münih, Nou Camp'ta kozlarını paylaşmak için hazırdı. İtalyan Pierluigi Collina'nın yönettiği maç doksan bin kişinin huzurunda harika bir şekilde başlamış ve tempolu geçen mücadele adına yakışır bir kapışmayı meydana getirmişti. Sahaya tam on Alman oyuncuyla çıkan Bayern, maçın henüz altıncı dakikasında Mario Basler'le öne geçmiş ve Almanlar yine kazanacak cümlesini akıllara sokmaya başlamıştı. Dakikalar hızla geçiyor, Sir Alex Ferguson ise arka arkaya hamlelerini yapıyordu. Dakika doksanı gösterdiğinde herkes maçın bittiğini sanmış, Alman taraftarlar kutlamalara çoktan başlamıştı. Ancak Kırmızı Şeytanların söyleyecek son bir sözü vardı ve önce altmış yedide oyuna giren Teddy Sheringham doksan artı birinci dakikada skor eşitledi. Bayern buna rağmen uzatmalara gitmeyi kabullenmiş gözükse de Manchester United'ın ağzından çıkacak bir cümle daha olduğunu kimse bilemedi. Bu kez de seksen birinci dakikada oyuna dahil olan Ole Gunnar Solskjaer golden üç dakika sonra sahneye çıktı ve yirminci yüzyılın sonuna unutulmayacak bir imza attı. Manchester United Avrupa'nın en büyüğü olmuş, Bayern Münih ise üç dakikalık konsantrasyon kaybının faturasını tarihi bir şampiyonlukla ödemişti.
Takvim yirmi beş Mayıs iki bin beşi işaret ettiğinde hem İstanbul hem de Avrupa için çok önemli bir olay yaşandı. Zira kulüp takımları özelindeki en prestijli turnuva olan Şampiyonlar Ligi'nin finali oynanıyor ve bu muhteşem karşılaşmaya İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı ev sahipliği yapıyordu. Sezon boyunca tüm rakiplerini alt ederek son maça gelmeyi başaran Liverpool'la Milan'ın bu mücadelesi yıllar sonra birçok film ve belgesele de konu olacaktı. İspanyol Manuel Meuta González ilk düdüğü çaldığında herkes çok iyi bir maç bekliyordu ama kimse ötesini düşünmüyordu. Karşılaşmaya fırtına gibi başlayan Milan daha ilk dakikada Paolo Maldini ile golü bulmuş ve otuz dokuzda kırk dördüncü dakikalarda da Hernan Crespo'nun golleriyle bir anda üç sıfır yakalamıştı. Stadyumun İngiliz tarafı sessiz, İtalyan tarafı ise zafer sarhoşu olarak maçı izlemeye devam ediyordu. Ne olduysa ikinci yarıda oldu ve Liverpool şarjöründe kalan kurşunları birer birer sıkmaya başladı. Önce elli dörtte kaptan Steven Gerrard sahneye çıktı, sonra da elli altıda Vladimir Smicer umutları yeşertti. İngilizlerin söyleyecek bir sözü daha vardı. altmışıncı dakikada kaçırdığı penaltıyı tamamlayan Xabi Alonso, film tadındaki finalin yüz yirmi dakika içindeki son sözünü söylemişti aynı zamanda. Bu muhteşem maç penaltılara gitti ve her şeyi beyaz noktaya konan topa yapılacak birkaç dokunuş belirleyecekti. İlk iki penaltıyı kaçıran Milan, Liverpool'un bunları gole çevirmesiyle ecel terleri dökmeye başladı. Daha sonra Tomasson'la Kaka'nın vuruşları, Liverpool'da Riise'nin penaltıyı kaçırmasıyla daha anlamlı hale geldi ama Milan'ın fişini çeken takımın en büyük golcüsü Andriy Shevchenko oldu. Son penaltıyı kaçıran Ukraynalı hem takımını şampiyonluktan etti hem de on yıllarca unutulmayacak bir hikayenin son satırını yazan isim oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin iki ayaklı turlarındaki en büyük geri dönüşe imza atan Barcelona bu sezonun son on altı turunda imkansızı başardı. Grup aşamasının ardından Paris Saint-Germain'le eşleşen İspanyol ekip, kağıt üzerinde favori olarak çıktığı ilk maçta adeta hezimete uğradı ve Fransa temsilcisi Parc des Princes'teki bu karşılaşmayı Angel Di Maria'nın iki, Julian Draxler ve Edinson Cavani'nin birer golüyle dört sıfır kazandı.
Rövanş öncesinde herkes Fransa ekibinin turu çoktan geçtiğini söylerken Barcelona Teknik Direktörü Luis Enrique ise onlar dört attıysa biz de altı atabiliriz cümlesiyle çok güçlü bir iddiada bulundu. Nou Camp'taki maç birçoklarına göre formaliteydi ama Barcelona herkesi yanılttı. Luis Enrique'yi haklı çıkarırcasına. Maçın hemen başında Luis Suarez'le öne geçen Katalanlar arka arkaya bulduğu gollerle de farkı üçe çıkardı. Paris Saint-Germain Cavani'nin ayağından bulduğu golle tur artık bizim mesajını vermişti ama Barcelona buna direnmekte kararlıydı. seksen sekizde önce Neymar golü buldu, sonrasındaysa doksan artı birinci dakikada penaltı golüyle skoru beş bire getirdi. Saniyeler hızla tükeniyordu ama sahneye Sergi Roberto çıktı. Takımının altıncı golünü atarak hem kulüp hem de Avrupa tarihine geçmeyi başaran İspanyol oyuncu, böylelikle bir daha başarılması zor bir işe son imzayı atan adam olarak sahneye çıktı. İspanya Yer Bilimleri Enstitüsü'ne göre normal bir depreme eşdeğer sarsıntı meydana getiren altıncı gol hem Barcelona'yı çeyrek finale taşıdı hem de Şampiyonlar Ligi tarihinde yeni bir sayfa açtı.